Arsız bela. Arsız bela. 2011. 2011. Sivas. Gaziantep. Sivas. Simey Records. Gaziantep Rap Time. Anlamsız duygular Records. Ellere gitmiş kanka. Allah gitsin. Dayanamam ben buna. Dayanırsın. Takmış işte yüzüğü. Oh. Beklediğim o hayalim. Kahpe Dört yılım. Oh! Damn. Belki param yoktu Belki pulum yoktu Ama ben seni Ama ben seni kalbimle sevmiştim be zalim. Sen ne yaptın? Ben ellere sattım